Merhaba arkadaşlar. Şu anda Olimpos'ta Truva Bungalov'dayız. Buradan çıktıktan sonra Olimpos plajına gitmek için yaklaşık 15 dakika kadar yürümeniz, antik kente varmanız, antik kentin içinden de plaja geçmeniz gerekiyor. Çok güzel müzikler yapıyorlar yan taraflarda da. Fiyatlar çok pahalı değil. Odamız böyle, televizyon var. Zaten elektrik sıkıntısı yok. Klimamız var. Bütün camlarda tel örgü var. Sinek girememesi için. Eğer sivrisinekle ilgili bir sıkıntınız varsa.
Ha deniz de temiz ya. Yani deniz temiz, Olimpos deniz temiz. En güzel tarafı o zaten. Poşetlerle yüzmekten bıkmıştım. Tertemiz. Gerçekten tertemiz.
Kaçtık zaten. Ne yapıyorsun anneciğim?
Yatıyor.
Canım.
Sıcak biraz bunaldı tabii.
Böyle.
Alışık değil.
Çok da sıcak değil ama şu an.
Yani nemli diyelim daha doğrusu. Boğucu.
I've been thinking about myself today, thinking how about you,
Çabuk. Aferin sana be.
how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. Guess we have to agree to.
Sarardı, soldu hayatım baharında, içinde kaldı.
Antik kente gidiş yolu bu şekilde. Böyle sağda arabaları park etmişler. Buralarda yer bulamayabilirsiniz belki ama şu aşağı tarafta otopark var. Burası da antik kentin girişi.
Çok da güzel park yeri bulduk. Ona da dikkatinizi çekerim. Müthiş park yeri bulduk. Müthiş.
Sick,
Hele kuşum.
feeling.
Daha da sıcak.
Yanıyor, yanıyor.
Talk to throw a bone. For a while, I'm sleeping like a baby.
Tamam mı? Ne oldu? Brokoli bile yiyeceğim yani.
Vay vay vay. Çok acıkmış.
You see. So leave me stranded on the carpet, head under the faucet.
Biraz ise böyle kalıp geri bakamam. İleride görür ve de durur amanla. Ve de laf geçmez zamana. Bu yüzden haydi yeah. Sanki her yerde.
Arkadaşlar şu an Olimpos Antik Kenti'nin içindeyiz. Yürüyoruz plaja doğru. Normalde akşam 19'dan sonra karetta karettaların üreme alanı olduğu için buraya girmek aslında yasak. Yani daha doğrusu plajda bulunmak yasak. Antik kentin güzelliği.
The luck's been changing and it's so apparent. Got a cold white rabbit's foot home.
Sardı sardı günler geri geri sardı. Olamazdı. Kokusu bende kalmadı.
Ne kadar çok keyif var burada.
Kıvanç hadi gel. Gel gidiyoruz hadi gel. Koş koş koş. Bay bay. Bay bay.
Arkadaşlar Adrasan'a geldik. Adrasan böyle boydan boya bir plaj. Bir koy. Adrasan biraz daha kumlu. Ve denizi çabuk derinleşiyor. Arkada bir balıkçı koyu var küçük. Eskiden orada kamp yapardık. Onun harici tekneler geliyor. Bol bol tekneler. Hep bütün turlar buradan kalkıyor. İşte dalış olsun. Ada turları olsun. Vesaire vesaire.
Baştan gir.
Nasıldı lan?
Ellerin karanlık yalnızlığından.
Vay, sen de söyle. Eşlik et.
Ellerin karanlık yalnızlığında tıkandım kaldım geceler boyu. Düşlerin karanlık yalnızlığında.
Ah. Tükendim kaldım günler boyu. Can evimden vurdun, can evimden vurdun, can evimden vurdun beni. Can evimden vurdun, can evimden vurdun, can evimden vurdun beni. Dilerdim ki zamandan, dilerdim ki yağmurdan, dilerdim ki rüzgardan seni, hep seni dilerdim ki hiçbir şey bilmiyorlar, bilmek istemiyorlar. Şu cahillere bak, dünyanın sahibi onlar, onlar. Şu cahillere bak, dünyanın sahibi onlar, onlar. Onlardan değilsen sana zalim derler. Onlara aldırma hayran dostum. Bak efkarlandım yine bu gece, na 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 koy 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 koy, darariraram koy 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 koy. Bir resmi kalmış bende, tam ortadan yırtılmış, hani siyah kazaklı, biliyorsun değil mi?
Şimdi Yanartaş'a geldik. 1 kilometre kadar böyle taşlık gördüğünüz bir alandan yukarı doğru tırmanıyoruz.
In spite of this, I always try to fit in. When they consume my head, I
Şimdi iniş yolundayız. İniş yolu o kadar zor değil ama çıkış yolu gerçekten çok zor. Buraya akşam saatlerinde ki 9'dan sonra kapanıyormuş ya da sabahın erken saatlerinde gelmek lazım. Gerçekten çok yorucu çünkü yerler hep kaya. Böyle.
you. The first time you said that you love me too was the best without.
Bellerophontes. Bellerophontes.
Bunun hikayesi şuradan geliyormuş. Bir tane kralın oğlu çıktığı bir av partisinde kardeşini öldürüyor. Kardeşini öldürmesi üzerine kaçıyor. Öldürülmemek için kendisi de.
Likya kralına sığınıyor.
Likya kralına sığınıyor. Likya kralı da öldürmek istemediği için kardeşini öldüren anlamına gelen Bellerophontes adını alıyor bu kişi. Likya kralı Bellerofontes'i aslan vücutlu, keçi ayaklı ve yılan başlı bir canavarla dövüşmeye gönderiyor. Bu kavga, bu savaş sırasında Bellerophontes bu canavarı, Şimera isimli bu canavarı mızrağıyla öldürüp yerin dibine gömüyor.
Orada Uçan atıyla.
Uçan Pegasus'la.
Pegasus.
Uçan atı Pegasus'la.
Pegasus.
Daha sonra Şimera yer altında işte bugünkü Yanartaş'ın Şimera'nın hala alevlerinin çıktığı rivayet ediliyor.
Homeros anlatıyor, yalancı.
Aynı zamanda bu insanların işte eline ateş alıp meşaleyle yürüyüş yaptığı, olimpiyatların yapıldığı, Olimpos'a giderek olimpiyatların yapılmasıyla günümüzde yapılan olimpiyatların ilk meşalesi, ilk ateşinin burada yandığı rivayet ediliyor. Bence hikayesi çok güzelmiş. Öyle.
Ama kendi kötü. Bir kilometre saçma sapan dağ yolundan gidiyorsun. Çok sıcak, çok yorucu.
Bence değil.
3-5 tane yanar taş var orada. Başka bir şey.
Hayır, bence çok güzel.
Bir de yıkık dökük bir şapel.
I've
Evet. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Arabanın anahtarıyla suya girmişim. Su gelir güldür güldür yar sen beni güldür.
Arabanın anahtarı çalışmıyor. Arabaya anahtarı sokuyoruz, o da dönmüyor. Ve daha da
Daha da anlattınız, evet.
Atakan'ın <laughs> bu konuyla ilgili çözümü denize anahtarla girmesinden daha komik. Arabayı bıraktık, Olimpos'a gidiyoruz. Arabanın anahtarını bıraktık. İnternetten bulduğumuz anahtarcı gelip arabamızı tamir edecek.
Bu işler güven ilişkisi, güven güven.
Sonra bir de arabayı bize getirecek. <laughs> Yani
Su gelir güldür güldür yar gel sen beni güldür.
Olimpos'a yürüyoruz.
Saçmaladı. Olimpos'ta yürümek diye bir şey yok.
Hellos. I wasn't looking out for you.
Sana ne kardeşim, ben anahtarımı yaptıracağım.
Evet, şu anda Çıralı'dan Olimpos'a kadar yürüdük. Az önce Atakan gülücükler saçarken şu anda kasko şirketiyle yaptığı görüşmeden sonra söylenirken görüyoruz.
Rümeysa'yı bir arasana, sen niye şey yapıyorsun ya?
Bir mesai arasam ne olacak? Mecbur yaptıracağız işte buraya.
Yok, parasını alabilecek bir sorun.
<laughs>
Anahtarı yaptırmak problem değil ya.
Çok güzel çıkıyoruz.
Belki yeni anahtar yapacak 7,5 lira falan, az para değil Berroş. Bence bir bak yani, üstüne düş.
Tamam.
Haberin olsun. Demez deme.
Ben mesai arayacağım arkadaşlar.
And I don't care if I got much at all here in this small town. 'Cause in the end.